Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bu videomuzda arkadaşlar Car Parking'e güncelleme geliyor. Şimdi sen diyeceksin ki
Oğlum sen tasarımcı mısın? Sen nereden bileceksin? Bu oyunun tasarımcısı sen misin diyeceksin.
hayır arkadaşlar, ama oyunun tasarımcısı TASSİMOV video attı. Video attı ama ne videosu attı arkadaşlar? Şimdi sizlerle birlikte onu inceleyeceğiz, bakacağız, izleyeceğiz. Arkadaşlar Niva 4x4 videosu attı. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki oyuna güncelleme geliyor. Oyuna güncelleme artık geliyor demek ki ya yaklaştı arkadaşlar, gelecek yakında. Buradan bunu anlıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu videoyu izleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ben video attığımda size bildirim gelecek ve güncelleme ile alakalı videolar attığımda hemen haberdar olacaksınız siz. İlk siz haberdar olacaksınız bildirimleri açarsınız. Tabi hızınıza da bağlı. Arkadaşlar şimdi video artık izleyebiliriz. Açıyorum hemen o videomuzu. Evet, gördüğünüz gibi direkt videomuz açıldı. Gördüğünüz gibi oyun artık gelmiş. Niva 4x4 oyuna gelmiş. Biz zaten bunu incelemiştik arkadaşlar. Evet, TASSİMOV abimizin videosunu izlemiştik. Orada incelemiştik. Gördüğünüz gibi şu an araba var. Araba mavi yapmış. Modifiye bize kalmış tabii ki de, modifiye bize kaldığı için bir sorun yok. Evet. Arabayı kullanacak birazdan. Gördüğünüz gibi araba arkadaşlar ben beğenmemiştim. Ya yalan yok burada, ben beğenmemiştim arabayı. Ama sonuçta araba geliyor arkadaşlar. Güncelleme geldiği için birazcık bir sevinelim arkadaşlar, mutlu olalım. Abi ne anlatıyorsun sabahtan beri, geç hadi ya. Gördüğünüz gibi arabayı kullanıyor şu an, bu oyuna gelmiş hali. Niva 4x4'ün oyuna gelmiş hali. Böyle bir etrafa bakmak istiyorum ben. Etrafta bir değişiklik var mı? Tam olarak yok. Büyük ihtimal yeni arabalar sadece gelecek. Tabi bilemeyiz, güncellemenin gelmesi gerek. Şimdi bakacağız bakalım. Güncelleme geldiğinde hemen inceleyeceğim. Evet. Çok iyi bu arada ya. Araba çok iyi ama. Araba oğlum ilk başta
Beğenmedim diyorum. Hoşuma gitmiyor diyorum. Ondan sonra da araba çok iyi diyorum. Nasıl bir şey lan?
ya işte arkadaşlar araba dediğiniz yani böyle işte araba yani araba. Evet, gördüğünüz gibi yani. Tabi oyuna tek bu gelmeyecek, haberiniz olsun yani oyuna farklı arabalar da gelecek.
Arabamız böyle bir araba. Ne diyebiliriz yani? Öyle. İlerletsek. Okey, ilerletiyoruz. Evet. Abi arabayı sadece sürüyor musun yani? Birazcık içini içini göster. Gösteriyordur herhalde. Böyle bir bakmak istiyorum da. Abi içini göstersene, sabahtan beri arabayı sürüyorsun. Tamam, anladık. Aa, abi sen arabayı içini göstermiyorsun. Arabanın içini göstermiyor arkadaşlar, şaka gibi. Niye göstermiyorsun? Arabayı sadece sürüyor arkadaşlar, bu kadar yani. Başka bir şey yok. Arabayı sürmekten başka bir şey yapmıyor şu an. Ama arabayı gösteriyor, iyi yani. Drift attı, evet, mükemmel yani. Drift izlemeye geldik buraya. Mükemmel ya harbiden yani. Adam arabayı sadece sürüyor ve bunu izliyoruz oğlum. İnsan içini gösteriyor ya cidden arkadaşlar, içini niye göstermiyor ya? Gerçi biz içine bakmıştık arkadaşlar. İçine görmek istiyorsanız kartlara bıraktım. O videoda gidip izleyebilirsiniz. Evet, evet, mükemmel. Cidden çok iyi. Yani abi sabahtan beri <laughs> arabayı kullanıyorsun da yani. Tamam. Videonun sonuna geliyor abimiz. TASSİMOV abimiz. Araba iyi aslında. Bakın yani bayağı detay girmişler. Evet, bitiyor. Oyun, video burada bitiyor arkadaşlar. Onun videosu bitti. Bizim de video bitecek. Şöyle diyeyim. Araba gördüğünüz gibi böyle. Size bir kısa bir göstereyim dedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız daha çok devamı gelecektir güncellemeyle alakalı videolar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.
Çekemeyen taktırsın, koca bir anten yaptırsın. Kendinden bir ben söylersin, bir ben olmazsın zorlama, girmez o.